Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. seksen beş level cap'imiz geliyor. yetmiş beş seviyeye olan halihazırdaki Galya ve Mantis serverındaki level sınırımız on dokuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinde yayınlanacak olan büyük güncelleme ile seksen beş seviyeye yükselecek. Gelin birlikte seksen beş seviyede neler yapacağız, karşımıza neler çıkacak onlara bakalım. Evet, ayın beşinde yönetimin yapmış olduğu Discord'daki toplantıda arkadaşlar, herkesin katılabildiği toplantıda biliyorsunuz ki seksen beş level cap'in geleceği duyuruldu. Yani ayın on dokuzunda büyük güncelleme ile birlikte seksen beş levele yükseliyor cap sınırımız ve bunun yanı sıra işte bir v bir, üç v üç ve deathmatch etkinliklerin gelecekleri de söylendi. Önce seksen beş level cap bence hali hazırda şu an Arvat'takinin aynısı gelecek. İşte Kalep Zindanı, Svaland Zindanı, Inferno Temple gibi bu tarz etkinlikler, işte iki yeni zindan bir etkinlik tarzında ekstra bir şey geleceğini zannetmiyorum. Ee, ekstra bir şey paylaşılırsa da zaten bununla ilgili tekrardan bir video çekeriz. Onun haricinde Deathmatch etkinliği bir v bir, üç v üç etkinliği ile ilgili de herhangi bir şey paylaşılmadı. İçerikleri paylaşıldığı zaman bununla ilgili de Deathmatch etkinliği bir v bir, üç v üç etkinlikleriyle ilgili sizlere ekstradan bir video çekeceğim. Öncelikle Inferno Temple etkinliği nedir? Buna bakalım. Şunu söyleyeceğim. Bu etkinliğe günde iki defa girebiliyoruz. Saat sekiz sabah, akşamda saat sekiz buçukta arkadaşlar. Günde iki kere gelebiliyoruz. Şimdi ekrana birkaç tane resim getireceğim Inferno Temple ile ilgili, içeriğiyle alakalı, yani içerideki görsellerden. Aynı zamanda bunları siz bakarken bu resimlere ben de içeriklerden bahsedeyim Inferno Temple ile ilgili. Etkinliğin süresi toplam kırk dakika dostlar. Etkinliğe giriş için partiler otomatik kuruluyor. Bunda bir sıkıntı yok. Etkinlik içerisinde her iki ırk için toplam dört oda var. Dördüncü oda ortak. Yani Protean ve Lunaskar kısmının dördüncü odada karşı karşıya gelme durumu var. Dördüncü odada iki ırk birbiriyle karşılaşabiliyor. Birinci odada dört yaratık, ikinci odada dört yaratık, üçüncü odada dört yaratık, son odada da boss var. Bu boss da iki ırk da birbirleriyle karşılaşabiliyor. Boss eğer ki iki ırk birbiriyle karşılaştı diyelim. Boss'a ikiniz birlikte daldınız ya da siz yüzde beşe düşürdünüz canını. Karşı ırk geldi, o da son vuruş yaptı. Karşı ırkın da boss'u alıp etkinliği kazanma şansı var. Unutmayın. Son vuruş yapan bu etkinliği kazanıyor. Odalarda toplam on dakika süreniz var. on dakika içerisinde eğer ki o odayı geçemezseniz bir sonraki oda için kapılarınız otomatik olarak açılacak arkadaşlar. Ee, etkinlik şöyle, aynı Blood Valley, aynı C F'deki gibi ekrana sabah sekizde ve akşam sekiz buçukta bir yazı çıkacak. O yazıdan katıla basıp katılacaksınız arkadaşlar. Etkinlik başlandığı zaman öncelikli olarak sezon puanı yüksek olan seksen beş seviye oyuncular arasında partiler kurulmaya başlanacak. İşte daha sonrasında seksen dört, seksen üç ve puanlar, sezon puanları kasmış olduğunuz B P'lere göre sıralamalar değişecek. Ee, partilerde şöyle bir şey var. Mantık şöyle. iki tane Rogue karakter, iki tane Priest karakter, iki tane Mage, iki tane de Warrior şeklinde tasarlanmış. Ama bu şu demek değil. Bu etkinliğe girdiğinizde sizin partinizde iki Rogue, iki Priest, iki Mage, iki Warrior olacak değil. Atıyorum ki Warrior sayısı çok azdır. O an partinize üç tane Rogue de gelebilir. Ya da bir tane Priest gelir, iki tane Mage yerine üç Mage gelebilir gibi bu tarz şeylerle de karşılaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, her iki ırktan da eşit sayıda oyuncu etkinliğe katılabiliyor arkadaşlar. Yani bir taraf üç bin, diğer taraf bin beş yüz, e, o bin beş yüze bin beş yüz gibi girecek gibi düşünün. Etkinliğin isterseniz şartları, ödül sistemi, işte seksen beşte, seksen üç, seksen dörtte hangi ödülleri alıyoruz? Bir de bunlara bakalım. Herhangi bir sezon puanı istemiyor. Yani sezon puanı olmadan da girebiliyorsunuz. Ama, ama burada bir parantez açıyorum. Benim yüz bin sezon puanım var. Bir arkadaşımın doksan beş bin var, işte doksan sekiz bin var. Ben o üç arkadaşla aynı partiye gelme oranım çok yüksek. Benim yüz bin var, diğer arkadaşımın bir var. Hiç yok ya da. Hani aynı partiye denk gelme şansımız neredeyse imkansız. Bunu da söyleyeyim. Etkinlik ödül sisteminden bahsedelim. yüz öldürme puanına ulaşan takım Inferno'yu kazanıyor. Diyelim ki boss'a geldiniz. İkiniz de boss'u kesemiyorsunuz. Birbirinize işte savaş başladı. Birbirinize atak yapmaya başladınız. Yukarıdaki tabelada yüz kile ulaşan ekip Inferno Temple'ı kazanıyor. Diyelim ki süre bitti. elli dokuza elli kaldınız. En yüksek sayı kimdeyse o kazanmış oluyor etkinliği. seksen beş levelde kazanan arkadaşlar için söylüyorum. iki x on x kristal kazanıyorsunuz. Beraberlik durumunda iki takım da bir x red kristal kazanıyor. Kaybeden takım da bir x green kristal kazanıyor arkadaşlar. seksen üç ve seksen dört seviyesinde kazanan takım iki x red kristal. Berabere kalan takım birer tane, yani bir takım bir takım birer tane yellow kristal. Kaybeden takım gene green kristal kazanıyor arkadaşlar. Aynı şekilde seksende ve seksen ikide kazanan takım yellow kristal kazanıyor iki tane. Berabere kalan green kristal, Kaybeden de tekrardan Green Kristal kazanıyor dostlar. Etkinliklerle ilgili bilmeniz gereken birkaç nokta var. İsterseniz onlardan da bahsedeyim. Etkinlik içerisinden eğer ki iki kere Exit'a basıp çıkarsanız otomatik olarak oyun size üç Inferno'ya girememe cezası veriyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi gelecek diğer iki etkinliğimiz. Etkinlik demeyelim de zindan diyelim. Birisi Kalep, birisi de Svaland. Yani birini tek başına, birini de grup olarak yapıyoruz. Ee, nedir bunlar? İstiyorsanız bir ona bakalım. Tekli zindanımıza bakalım. Svaland zindanı. Svaland zindanına seksen seviyede girebiliyoruz. Easy modda. Hard modda da seksen beşte girebiliyoruz arkadaşlar. Hell ve Death modu için herhangi bir şu anda level şeyi yok. Bir de Heroic modu var. Bilmiyorum, hani en son oyun biliyorsunuz e, sıralamaya giren oyuncular için Heroic Dungeon tarzı bir şey oluşturmuştu. Belki Svaland ve Kalep'te de böyle bir şey açılabilir. Bunu henüz bilmediğimiz için bununla ilgili yorum yapmıyorum şu anda. Svaland'daki drop sistemine siz de buradaki H harfine bastığınızdaki Dungeon kısmından Svaland kısmına gelip buradaki droplara bakabilirsiniz. Yani yapılır mı bu zindan? Yani ilk başlarda belki bu beltler ve bu neckler için yapılabilir ama eskiden dropları daha güzeldi. Şimdi çok tercih edilir mi bilmiyorum. Bir de diğer zindanımız Kalep'e bakalım. Kalep'in dropları Svaland'a göre bir tık daha güzel. Çünkü Kalep'te Unique Belt ve Epic Pendantlar atıyor. Aynı zamanda Epic yüzükler, bir de Epic Beltler de atıyor arkadaşlar. Bunlara da aynı şekilde bakabilirsiniz. Kalep zindanında sadece şunu söyleyeceğim. Kalep zindanına girebilmeniz için Death Valley'de almış olduğunuz yirmi beş kill görevi var. Kalep zindanı için bir görev alıyorsunuz. O görevde karşı ırktan yirmi beş kill alıp daha sonrasında bir tane parşömen elde edip parşömene sağ tıklayıp Kalep zindanının giriş anahtarını açıyorsunuz. Daha sonrasında normal zindana girer gibi partiyi kurup partiyle birlikte herkes kağıdını açtıktan sonra zindanınıza girip zindanınızı yapabiliyorsunuz. Kalep zindanında da aynı şekilde diğer grup zindandaki gibi belli başlı odalarda bosslar var. Hep birlikte bunları partiyle birlikte kesip son odadaki boss'u da kesip zindanı bu şekilde bitiriyorsunuz. Şunu söyleyeceğim, hani Dragon Lair'a göre bence Kalep zindanı bir tık daha kolay. Şöyle kolay. E, Kalep zindanındaki e, atlama yerleri bu hani biliyorsunuz ikinci boss'tu sanırım ve üçüncü boss'a gelmeden önce Dragon Lair'daki bu atlama yerleri insanları bayağı tedirgin ediyor ve çok zorlanıyorlardı. Kalep zindanında bu kadar zorlanacağınız bir şey yok, onu söyleyeyim. Güzel bir zindan. Zorluk açısından da son boss'u yeterince zor ama keyifli bir zindan. Mutlaka kaçırmayın. Vermiş olduğu ödüller harika ödüller arkadaşlar. Eskaza yani buradan bir tane unique belt alsanız muhteşem olur. Yani unique belt'in yanı sıra burada Pendantlar, epic pendantlar falan da var. Bunları da atlamayın dostlar. Bu zindanları mutlaka her gün her gün yapmaya çalışın. Onun haricinde seksen beş levelde belli başlı biliyorsunuz ki görevler gelecek. İşte Hadar'da ve Death Valley'de yeni görevler açılacak. Önce size şunu söyleyeyim. Hadar'da dört tane benim bildiğim mob eklenecek. Ekstradan bir şey eklenir mi bilmiyorum. Yani dört farklı slot eklenecek. İşte Sweeping'ler, Rock, Earth Golem ve Dragonkin. Bunlar Hadar'a eklenecek. Çünkü burada görevleri de var zaten. seksen, seksen bir, seksen iki ve seksen üç seviyede yapabildiğiniz görevler. Bael görevi var. Bael görevi büyük ihtimalle Death Valley'de eklenecektir. Ben e, yanlış hatırlamıyorsam Death Valley'deydi. Arvat'tan da hatırladığım kadarını söylüyorum. Yani bu görev Death Valley'deydi bu görev. Büyük ihtimalle gene aynı şekilde olacak arkadaşlar. Onun yanı sıra tekrar edilebilen seksen dört seviyede açılan yetmiş beş ve yüz kill görevi var. Aynı şekilde yüz tane kill aldıktan sonra Celestial Chest alıyorsunuz. Ee, bir de Chest of Glory alıyorsunuz. Bu Celestial'ın içerisinden arkadaşlar biraz sonra bahsedeceğim. Celestial Anklet'larda çıkabiliyor. Burada bir parantez açacağım. seksen beş level cap gelir gelmez Celestial Anklet düşer mi? Bu görevler açılır mı? Bilmiyoruz. Hani buna tamamıyla oyun yönetimi karar verecek. Hadi bakalım Mantis, işte Gallia seksen beş level cap açıldı. Anklet'i de açacağız mı? Buna yönetim karar veriyor. Ama ben size Celestial Anklet nedir? Bundan da bahsedeceğim arkadaşlar. Onun haricinde bir de Radiant setler var. Ben şunu söyleyeyim. Tamamıyla şahsi fikrim. Radiant set ve Celestial'ların ben e, ilk açıldığında, yani ayın on dokuzunda seksen beş level cap geldiğinde en az bir iki hafta bir ek güncelleme daha gelmeden açılacağını düşünmüyorum. Yani bence çok erken. bir iki belki güncelleme sonra açılabilir. Görevlerden bahsedeyim. yetmiş beş levelden sonra arkadaşlar e, toplama görevleri var. İşte mushroom toplama görevi var. Zyrot görevi var. Bu da yeni bir mob. İşte collection materyal, bu yeni collection materyal görevi var. Birkaç tane visit görevi var. Onun haricinde gene kesme görevleri, Hell Guardian, Archdemon, Gravebane gibi, işte Kaleb Zindanı'ndan bahsetmiştim biraz önce. Görmüş olduğunuz e, bilet diyelim, hani Dungeon Pass. Bu Kaleb giriş bileti arkadaşlar. E, yirmi beş kilde biraz önceki bahsetmiş olduğum bu parşömen dediğim kağıt. Buna sağ tıklayıp aşağıda aktif edip normal partinizi kurup Kaleb Zindanı'na girebildiğiniz görev arkadaşlar. seksen seviyede açılıyor. Onun haricinde Narungard'da yapmış olduğunuz görev ve biraz önce bahsettiğim seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç ve seksen dörtteki görevler. Bunlar zaten yazıyor burada Hadar Castle diye. Ee, Bael'de de Death Valley yazıyormuş zaten. Onu atladık.
Tekrar edilebilen iki tane görevden bahsettik. Görevler bu şekilde ama şunu söyleyeceğim. Yönetim ekstradan bir görev getirebilir ya da yeni bir mob ekleyebilir. Bununla ilgili bir fikrimiz yok. Biz sadece şu an Arvat'tan gördüğümüz kısımları sizlere aktarıyoruz. Ee, bu konuyla alakalı video içerisinde vermiş olduğum herhangi bir bilgide sürçülisan ettiysek de affola dostlar. Olabilir, hatamız olabilir, yanlış bir şey söylemiş oluruz. Video altında notunu ekleyip düzelteceğim. Bilginiz olsun. Çok vakit kaybetmeyelim, bir de Celestial'lara bakalım hep birlikte. Şimdi Celestial'lar nedir? Ee, bilmeyen arkadaşlarım vardır. Ben önce şunu göstereyim. Celestial'ları şurada görmüş olduğunuz artifact bölümüne giyebiliyoruz arkadaşlar. Bu Celestial'lar kutulardan düşüyor. Biraz önce bahsettiğim yüz kill'deki kutulardan düşüyor. Aynı zamanda bu Celestial'ları basabildiğimiz işte Orb of Defense, Orb of Agility, Orb of S T R gibi değerli taşlar da var. Aynı şekilde onlar da Celestial Chest'ten düşüyor. Hep birlikte bir bakalım Celestial'lar nedir? Vermiş olduğu özellikler nedir? Arkadaşlar Celestial'lar S'ten başlayıp A, B, C, D diye gidiyor. Yani siz bir adet Celestial Anklet ve bir adet, atıyorum bu S T R kısmı olduğu için ben bir kısmı anlatayım. Diğer tarafları da aynı zaten. İşte bunun agility olan Dex kısmı, asasların kullandığı gibi. Yani tek sefer tek bir yere anlatayım, diğerleri de aynı olacaktır. Siz önce ilk harfi, daha sonra ikinci harfi, en sonda üçüncü harfi basıyorsunuz. Göstereceğim hepsini. İlk harfte bir adet Celestial Anklet ve bir adet Orb of Coverage'ı bastınız. yüzde on sekiz şartla bunun S, A, B, C ve D gelme şansı var. Şimdi S gelirse S T R ve H P bonusu on iken D geldiğinde S T R ve Health bonusu direkt bire düşüyor. Yani S her zaman daha iyi, D yani. Ama daha kötüsü var. Daha kötüsü var. yüzde on şansla da Celestial Anklet'a dönme şansı var arkadaşlar. Diyelim ki ikinci harfini bastınız. İlk harfte ne geliyordu? S T R ve H P bonusu geliyordu. İkinci harfe geldik arkadaşlar. İkinci harfte defans kısmı, yani anti defans dediğimiz kısım, hançer savunması, kılıç, topuz, balta, mızrak ve bow savunması ekleniyor. İkinci harfi bastığımızda. İkinci harfte de aynı şekilde ikinci harfi S getirirsek onar tane defans verirken D geldiğinde bir adet defans veriyor. Aynı şekilde ikinci harfi basarken de Celestial Chest getirtme şansımız var. Bir adet birinci harfi basılı Anklet ve Orb of Defense bastığımız zaman bu şekilde S A, S B, S C, S D şeklinde ya da Celestial Chest yüzde on şansla elde edebiliyoruz. Son olarak arkadaşlar iki harfi basılı Anklet'ımız ve Orb of Recovery'yi bastığımız zaman üçüncü harfi elde ediyoruz. Üçüncü harfte ise son olarak H P Leech ve Mana Burn geliyor arkadaşlar. S'te bu oran yüzde beş iken D'de yüzde bir oluyor. Aynı şekilde diğerlerinde bahsettiğim gibi yüzde on şansla Celestial Chest gelme şansımız var. Celestial Anklet ile ilgili demek istediklerim bunlar. E, Celestial Anklet'ı basmanız çok kolay arkadaşlar. L harfine basıyorsunuz. Craft kısmına geldiğinizde Other'da elinizdeki bir adet Celestial Anklet ve işte Orb of Courage olabilir. Bu aynı zamanda işte Orb of Magic olabilir. Orb of Agility olabilir. Şurada göstereyim onu da. Ee, bunları basıp ilk harfi elde ediyorsunuz. Daha sonrasında ikinci harf ve üçüncü harfi istemiş olduğu materyallerle buradan craft dediğinizde üretebiliyorsunuz. Şunu söyleyeceğim. Bu çok soruluyor çünkü. Herhangi bir level ya da herhangi bir craft seviyesine ihtiyacınız yok. Hani bir level bir karakter de basabilir, seksen beş level bir karakter de basabilir. Craft seviyenizin ya da üretim seviyenizin herhangi bir leveli olmasına gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, seksen beş level cap'te bizi bu yenilikler bekliyor. Bunların haricinde oyun yönetimi bize tutup başka bilmediğimiz, Arvat serverında görmediğimiz yenilikleri de getirebilir. Bunlarla ilgili zaten bir şeyler paylaşıldığı zaman merak etmeyin, ben size hemen bu kanalda bununla ilgili videoyu çekip paylaşacağım. Hepinize seksen beş level cap'te başarılar diliyorum. Dediğim gibi yani son olarak yorumlayıp bitirelim isterseniz videomuzu. Çok erken geldiğini düşünüyoruz. Beklemiyordum. Yalan yok. E, açıkçası bu kadar erken geleceğini kimse beklemiyordu. seksen beş level cap'te karakterler birazcık daha havada kalacak. Ayakta kalacak diyeyim daha doğrusu. E, çünkü H P ve M P statlarımız artacak. Onun haricinde yeni skill'ler gelecek. İşte Warrior karakterinin yeni özel skill'leri gelecek. Asas karakterinin Confuse açılacak. Priest karakterlerin büyük buff'ları, büyük heal'leri açılacak ve doğal olarak karakterleriniz bir tık daha ayakta kalacak. Yani seksen beş level aslında korkutucu bir şey değil. Sizleri de korkutmasın. Sadece şu var. Oyunda bazı şeylerin çok çabuk tükenmesi insanları birazcık üzüyor ve herkes bazı şeylerin erken geldiğini, Gallia ya da Mantis server'ının erken tükeneceğini düşündüğü için aslında birazcık e, sistem etti bu konuda. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yönetim böyle uygun gördü. Yönetim böyle karar verdi arkadaşlar. Bizim buna diyecek hiçbir şeyimiz yok. E, hepinize başarılar diliyorum. seksen beş level cap'te. Kolay gelsin diyorum şimdiden. Korkulu rüyalar geri başlıyor. Biliyorum level kasmayı çoğumuz sevmiyoruz ama yapacak bir şey yok. Craft'la ilgili son olarak şunu söyleyeceğim. Craft'la ilgili henüz bir değişiklik yok. Yani işte otuz seviyeleri toplamak için seksen seviye gelir mi derseniz büyük ihtimalle gelmeyecek. Ama gelirse de şaşırmayın. Çünkü gelseydi yönetim yapmış olduğu toplantıda bu büyük bir değişiklik olacağı için bunu da söylerdi herhalde. Söylemediğine göre geleceğini düşünmüyorum. Ama gelirse de yapacak bir şey yok. otuz seviyeleri toplayabilmek ya da üretebilmek için seksen seviye ya da seksen beş seviye kasmamız gerekecektir.
Ee, bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. on dokuz Nisan'da gelecek olan büyük güncelleme ile birlikte seksen beş levele hepimiz start diyeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, takip etmiyorsanız da lütfen takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.